Afyonkarahisar'dan, e, Bolvadin ilçesinden geliyorum. Bedura İlaç'ın temsilcisiyim aynı zamanda. Ee, bizler e, Afyonkarahisar Ticaret ve Sanayi Odası'nın standındayız. Afyonkarahisar'ımızı YÖREX'te temsil etmeye çalışacağız inşallah. Doğal ürünler üretiyoruz bizler. Ee, aynen.
Bugün ilk kez gördüğümüz bir ürün var. Nedir bu ürün?
Bu ürün e, bizim için çok kıymetli. Üstelik de e, ödül almış bir ürün. E, geçtiğimiz ay güvenilir ürün platformunda e, Feed the Future isimli yarışmada e, en iyi fonksiyonel gıda ödülünü aldı. Nedir bu diye soracak olursanız iğde çekirdeği tozu, ballı tahinli bir karışım. Ee, bana göre insanlar sağlıklı gıdalar tüketmeli. Biz sağlıklı gıdalar tüketirsek çok zaten hasta olmayız. Bu benim için o yüzden çok çok önemli bir eczacı olarak. O yüzden e, tıbbi de özellik gösterebilecek gıdaları bir araya getirerek gıdalar üretmeye çalıştım. E, bu bize ne yapıyor, ne işimize yarayacak diye soracak olursanız e, eklem sıvımızı artırıyor. Çünkü iğde çekirdeğinin içerisinde doğal olarak omega yedi bulunuyor. E, ve bu e, bal ve tahinle karıştığı zaman bir de e, zeytinyağıyla ciddi bir antioksidan olan zeytinyağıyla karıştığı zaman çok ciddi etkiler yaratabiliyor. Bağışıklık sistemimizi güçlendiriyor, eklem sıvılarımızı artırıyor ve e, kemik dokularımızı da güçlendirebiliyor. İğde e, çok ciddi bir C vitamini kaynağı. Bundan dolayı da bağışıklık sistemimizi güçlendiriyor. Biz istiyoruz ki e, ihtiyacı olan herkes bunları kullansın. Hem yesinler hem de sağlıklarına kavuşsunlar. E, bizim kendi e, işletmemizde, fabrikamızda taş değirmenimiz var. Biz kendi buğdayımızı kendi taş değirmenimizde öğüterek e, protein değeri yüksek, gluten oranı daha düşük olan e, unlar üretiyoruz ve o unlardan unlu mamuller, işte kurabiyeler, erişteler, tarhanalar. Mesela bizim bir pişi unumuz var. Sadece pişi yapmıyoruz bunun aslında, işte çocuklarımız için pankekler, e, krepler yapabiliyoruz. Ama içerisine mısır unu kattık, nohut unu kattık. Böylelikle proteinlerini daha yükseltmeye çalıştık. Kısacası sağlıklı unlarla sağlıklı unlu mamuller. Çünkü karbonhidratsız bir hayat olmaz aslında. Mutlaka hayatımızın e, beslenmemiz içerisinde belli bir oranda olması lazım. Ama olurken de en sağlıklı şekliyle olması lazım. Biz de bir eczacı olarak ona farkındalık yaratıp böyle küçük dokunuşlarla daha sağlıklı şeyler yapmaya çalıştık.
YÖREX'ten beklentiniz nedir?
YÖREX'ten beklentimiz e, öncelikle Anadolu'da yetişen e, çok kıymetli şeylerimiz var, gıdalarımız var. Tahinimiz mesela çok önemli. Ben özellikle tahin kullanmaya çalıştım ama belki de unutulmaya e, yüz tuttu. Balımız çok önemli. Belki dünyanın en güzel balları bizim ülkemizde yetişiyor. Mesela bir iğde gerçekten Anadolu'da yetişiyor, çok kıymetli ama baktığımız zaman bizim çocuklarımızın birçoğu iğdeyi bile tüketmiyor. Biz çocukluğumuzda çok yerdik. Ee, yol kenarlarında bile olurdu. Onları kendimiz koparır yerdik ama şimdiki çocuklar iğdeyi bilmiyorlar bile. O yüzden e, YÖREX gibi organizasyonlarla e, unutulmaya yüz tutmuş ama bizim tarihimizde olan, özümüzdeki olan e, gıdaların ya da yöremize has olan her şeyin tanıtılmasını istiyoruz. Aynı zamanda bizler gerçekten çok ciddi emekler veriyoruz. Endüstrinin gelişmesini istiyoruz ama gelişirken tarihimizle, özümüzle beraber geliştirmek istiyoruz. Kısacası gele- geçmişten geleceğe bir köprü olmak istiyoruz. YÖREX de bu köprüyü bizlere kurdu. Teşekkür ediyoruz YÖREX'e.
O açtığınız bir tane Açık var ya, onu açıp şekil göstersek.